Biz de devam edelim tekstilden. Volkan Atik, Avva Yönetim Kurulu Başkanı. Merhabalar, iyi günler, iyi yayınlar.
Merhabalar, iyi günler.
Şimdi sizler de dinlediniz ihracatçıların sözlerini. Öncelikle ben e, tabii ki şununla başlamak istiyorum. Bu artan ham madde fiyatlarının hazır giyim sektörü üzerindeki etkisi. Özellikle bu iplikle ilgili olarak ihracatçılar ithalatın içinde yüzde otuz, ihracatın içinde yüzde otuz ithalat olduğunu ifade ediyorlar. İp, ithal iplikte ilave verginin kaldırılmasını talep ediyorlar. Buna da değinirsiniz. Buyurun.
Ee, teşekkür ederim. Şimdi malum arkadaşlarımın da söylediği gibi ithalatla ilgili olan e, özellikle ham madde konusundaki bu vergiler sektörümüzü hakikaten zorluyor. E, genel olarak baktığımızda özellikle rekabet konusunda gücümüzü oldukça azaltıyor. Zaten hali hazırda e, genel olarak global olarak ham madde fiyatlarının artması ile ilgili bir sürecin içine girmiş durumdayız. Burada en önemli konu yaptığımız ürünlerin doğru fiyatla müşterilerle buluşabilmesini sağlayabilmek. Bu noktadan hareket ettiğimizde doğal olarak özellikle vergiler konusunda biraz daha yardım rica ediyoruz. Bu olduğu takdirde bizim ürettiğimiz ürünlerin nihai tüketiciye ulaşması noktasında maliyetlerimizin biraz daha azalması söz konusu olacak. Bizlerin de özellikle markalar olarak bir ekosistemde en önemli direk olduğumuzu düşünürsek bu anlamda ürünlerin tüketiciyle doğru fiyatta buluşması noktasında önemli bir destek olmuş olacak.
Şimdi peki enerji e, krizi de söz konusu biliyorsunuz. Bu sene hep enerji konuştuk. Enerji maliyetleri ve navlun bedelleri ve bir de tabii işin içine yeşil mutabakat giriyor. Biraz onu da soracağım ama enerji krizinin sektöre yansımalarını ben e, öğrenmek isterim. E, siz çok yoğun üretim yapan bir sektörsünüz çünkü.
E, malum zaten enerji özellikle e, ham maddenin işlenmesi konusunda e, tüketilen en önemli kaynaklardan birisi. Doğal olarak enerji maliyetlerindeki bir artış sahayı da ciddi anlamda etkiliyor. Özellikle üreticinin fiyatlarını fikse, fikse etmesi noktasında ciddi bir zorlukla karşı karşıya kaldığını biliyoruz. Biz mesela marka olarak piyasadan doğal olarak Türk lirası üzerinden satın alma yaptığımızda fiyatların devamlı yükselmesi doğal olarak bizim üreticilerimizi de maliyetleri hesaplamakta biraz zorluyor. Ama bu noktayı bir şekilde biz karşılıklı görüşmelerle vesairelerle halletmeye çalışıyoruz. Önümüzde önemli bir dönem var. Bu dönemde mümkün olduğu kadar tüm parametrelerin birbirine destek olması çok büyük bir önem arz ediyor. Enerji fiyatlarının artıyor olması dünya genelinde her sektörü ayrı ayrı ciddi anlamda etkiliyor. Bunun dışında biraz önce özellikle lojistik konusundaki maliyetlerin artışıyla ilgili de bir cümle sarf ettiniz. Burası da doğal olarak özellikle ithalat yapan firmaları çok ciddi anlamda etkiliyor.
Yani e, konteyner maliyetleri yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli civarında artmış durumda. Bu da hem enerji maliyeti hem e, ham maddenin e, maliyetinin yükselmesi ve doğal olarak bunun da yansımasıyla birlikte önemli bir e, fiyat farkıyla karşı karşıya kaldığımızı söyleyebilirim.
Şimdi ben Volkan Bey her yayında konuk olanlara, sektör temsilcilerine şu soruyu yöneltiyorum. Özellikle yeşil mutabakat konusu, ihracat yoğunluklu Avrupa. Tekstilde keza aynı şekilde. Şimdi sektör olarak bu yeşil mutabakata ne kadar hazırsınız? Ee, üretiminizi başladınız mı? Yavaş yavaş Avrupa standartları, daha doğrusu yeşil mutabakat konusunda uyumlu hale getirmeye.
Biz bu konuda marka olarak kendi e, kurumumuzda aşırı bir hassasiyet ve e, dinamik yönetimi içerisindeyiz. Kendimizi bu sürece süratle hazırlıyoruz. Çok önemli, özellikle sürdürülebilirlik anlamında çok önemli bir konu olduğuna inanıyorum. Bunun bir şekilde tüm markalar tarafından özellikle sahiplenilmesi çok çok büyük bir önem taşıyor. Biz de bu konuyla ilgili üzerimize düşeni bütün hassasiyetimizle yerine getirmeye gayret gösteriyoruz. İnşallah bu süreç içerisinde tüm firmalar, tüm kurumlar tarafından da içselleşir ve çok daha değerli hale gelir diye inanıyorum.
Şimdi tabii biliyorsunuz son günlerde konuşulan konu tüm, tüm sektör ve işverenler ve tabii ki işçi kesimini etkileyen asgari ücret. Bununla ilgili e, TİSK, e, Türk İş ve Bakanlık görüşmelere devam ediyor. İşte bakacağız ne olacağını. Ben bu konuda sizin görüşünüzü merak ediyorum. Mevcut durumda e, hem yaşanan gelişmeler hem pandemi sonrası ağırlaşan yaşam şartları dolayısıyla sizin görüşünüz nedir?
Yani bu konuyla ilgili doğal olarak hepimiz bir bekleyiş içerisindeyiz. Maliyetlerimizin önemli bir kısmını oluşturduğunu söylemek mümkün. Bununla ilgili baktığımız zaman ortada özellikle üretici fiyat endeksi ile tüketici fiyat endeksinin arasındaki farktan dolayı hesaplaması çok güç bir döneme girdiğimizi söyleyebilirim. Buradan hareketle ben kuvvetle muhtemel enflasyon seviyesinde veya bir iki puan üzerinde bir artışın geleceğini tahmin ediyorum. Burada tabii konu aslında bu ekosistemi doğru bir şekilde yönetmek. Hangi tarafa fazla ağırlık verilirse o tarafın dengesi biraz bozulmuş oluyor. Dolayısıyla biz de bu konuda herkes gibi bekle gör döneminin içerisindeyiz.
Peki şimdi emek yoğun bir sektör olduğunuz için işsizlik rakamlarını da biliyorsunuz aldık bugün.
Ee, Eylül ayını siz nasıl geçirdiniz? Pandemi dönemi e, bir iki sene olacak, yani önümüzdeki Mart'ta iki seneyi dolu dolu geçirmiş olacağız. Pandemi sonrasında özellikle e, çalışanlar açısından ve sizin açınızdan e, nasıl geçti? Gerek eleman bulunması e, konusunda bir e, sıkıntıyla karşılaşıldı mı? Gerekse elemanları e, uzaktan çalışma veyahut da içeride tutma konusunda ne gibi e, çalışmalar yapıldı?
Mesai arkadaşlarımızla biz bu dönemi doğru bir şekilde yönetmek için karşılıklı hakikaten bir hoşgörü içerisinde çok önemli bir süreci yönettik diyebilirim. Biz pandeminin başlamasından itibaren doğal olarak ilk önce evden çalışma, sonra da esnek çalışma döneminin içerisine girdik. Bu dönemi hala daha devam ettirdiğimizi söyleyebilirim. Özellikle merkez ofislerimizde mümkün olduğu kadar insanlar kendi, özellikle yöneticiler kendi süreçlerini kendileri yönetiyorlar ve geliş gidiş saatlerini doğal olarak kendileri kurgulayabiliyorlar. Ben bu dönemin aslında karşımıza yepyeni bir pencere açtığını düşünüyorum. Daha fazla verimlilik odaklı düşündük, daha fazla sonuç odaklı düşündük, daha fazla nitelikli, nitelik odaklı düşündük. Dolayısıyla bu süreci özellikle istihdam açısından bu şekilde e, sürdürmeye gayret gösterdik. Bizim tabii genel anlamda baktığımızda bir perakende markası olarak değerlendirdiğimizde İnsan kaynakları tarafında bir merkez ofis çalışma arkadaşlarımız var. Bir de saha, yani mağaza çalışma arkadaşlarımız var. Bununla birlikte bir de dışarıda lojistikle ilgili olan çalışma arkadaşlarımız var. Lojistik ve saha personelimiz doğal olarak mesailerine tam zamanlı devam etmek şeklinde sürecin içerisinde bulundular. Biraz önce söylediğim gibi merkez ofisi biraz daha uzaktan yönetimle götürmeye gayret gösterdik. Ee, sorunuzu yatırımlar tarafından da cevaplamak gerekirse biz pandemi döneminde hakikaten kendi açımızdan e, süreci çok doğru yönetmeye gayret gösterdik. Aşağı yukarı kırk mağazalık, yani iki bin yirminin başından itibaren hesapladığımızda kırk mağazalık bir yatırım yaptık. Bu mağazaların bir kısmı eski mağazalarımızın yenilenmesi, yerinin değiştirilmesi, dekorunun e, değiştirilmesi şeklinde, önemli bir kısmı da yani yirmi beş civarında da e, yeni mağazaların açılışıyla süreci yönettik diyebilirim. Yani tabiri yerindeyse pandemi döneminde biz e, Avva markası olarak mümkün olduğu kadar e, mutfağımızı düzelttik, sahadaki eksiklerimizi giderdik. E, Tüm bekleyen yatırımlarımızı süreyi de değerlendirerek hayata geçirdik diyebilirim.
Şimdi çok köklü bir markasınız tabii ee, ve e, dijital dönüşüm e, çağında da, daha doğrusu dijital devrim deniyor artık. Online alışverişlerin arttığı bir süreç. iki bin yirmi iki yılı içerisinde gerek mağaza e, bahsettiğiniz gibi gerekse dijitalleşme konusunda yeni yatırım planlarınız var mı? Önümüzdeki üç yıl diye sorayım daha doğrusu.
Kesinlikle var. Ee, özellikle e, mağazacılık ve dijital tarafında e, çok önemli yatırımlarımız olmaya devam edecek. Zaten bir perakende markası olarak yatırımlarınızı durdurduğunuz zaman firmanın içindeki zamanda durmuş oluyor. Dolayısıyla yatırım aslında bizim işimizin bir parçası diyebilirim. Dijital tarafında zaten pandemi öncesinde bile online tarafında yani biz sanki yarın pandemi olacakmış gibi bunu bilmeden elbette çok önemli yatırımları yapmıştık. Hem yazılım hem lojistik hem ürün anlamında. Bu yatırımlara pandemi sürecinde de devam etmeye gayret gösterdik. Bundan sonraki dönemlerde de yine nicelikli değil, nitelikli büyüme odaklı, yani karlılık odaklı yatırımlarımızı e, sürdürmeye devam edeceğiz. E, Burada genel olarak e, Türkiye'de firmaların yaptığı en büyük hata büyüme odaklı büyüme oluyor. Biz bundan kendimizi uzak tutmaya gayret gösteriyoruz. Daha çok karlılık odaklı büyümeye e, odaklanmış durumdayız. Burada tabii sadece dijital mağazacılık anlamında değil, aynı zamanda Ar Ge, tasarım ve markalaşma anlamında da yatırımlarımız devam ediyor. Ee, özellikle pazarlama faaliyetlerimizde biz pandemi döneminde e, yatırımlarımızı ve harcamalarımızı hiç durdurmadık. Bütçelerimizi hiç azaltmadık. iki bin yirmi ve yirmi bir yılı boyunca e, tüm alanlarda, tüm mecralarda reklamlarımıza, e, tanıtım faaliyetlerimize devam ettik. Yani hepsini bir araya toplamak gerekirse biz aslında e, biraz daha hassasiyet göstererek bu pandemi döneminde firmamızı geliştirmeye, e, yatırımlarını devam ettirmeye gayret gösterdik. Önümüzdeki üç yılda da aynı şekilde bu yatırımlara devam etmeyi planlıyoruz kısmet olursa.
Çok teşekkür ediyorum size. Kolay gelsin.
Ben de çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Çok sağ olun.
Efendim bitiriyoruz İş Dünyası'nı. Saat on dokuzda tekrar görüşmek üzere. Saat on dokuzda bu arada e, emeklilikte yaşa takılanlar konusuyla beraber tabii ki vergi ve asgari ücret ve işsizliği konuşmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşçakalın.